Zaman zaman izlediğimiz değerli hocamız ilimize teşrif etmesinden dolayı son derece mutlu olduğumuzu ifade ediyorum. Rektör Hanım'ın ifade ettiği gibi gerçekten sadece Türkiye'de değil, dünyada gerçek tarih konusunda, konusunda uzman olan bir şahsiyetle bugün onun fikirlerini burada rahatça rahatça dinledik ve kendisine müteşekkir olduğumuzu bir kez daha ifade ediyorum. Tekrar kendisine hoş geldiniz diyorum efendim.
Bugün burada bulunmaktan, bu davetten e, hassaten e, mutluluk duyduğumu ifade etmeliyim. İlk defa gelmiyorum Giresun'a. Burası henüz küçük bir yüksek öğretim kurumuyken de gelmiştim. Konumuz e, Giresun'dur tabii. Şunu ifade etmek istiyorum. Bu enteresan bir sancaktır. Yani eski mutasarrıflık, bugün vilayet. Bunun halkı çok enteresandır. Ve ben e, Giresunluların e, büyük şehirleri gezdiğiniz zaman da fark edeceksiniz. Bir binanın kapıcısı, bir devlet dairesinin en küçük temizlik memurundan müdürüne kadar, bir üniversitede rektör şoföründen rektörün kendisine kadar, Türkiye'deki iş aleminde henüz tırmanan bir takımdır. Ee, bir bürokrasinin muhtelif makamlarında Giresunlulara rastlayacaksınız. Bu memleket için bir talih olarak görüyorum bunu. Tabii şehrin nüfusunun azalması hoş bir şey değil ama büyük şehirlerimizi Giresunluların yavaş yavaş işgal etmeye başlaması bence mutlu bir olaydır. Bunun böyle olduğu üzerinde de ısrarla dururum. Çok önemlidir. İç göç çünkü kaçınılmaz bir olaydır. İç göçte bazı yerlerin nüfus kaybettiği çok açıktır. Bu nüfus kaybının büyük şehirlerin yapısına bir kazanç, bir katkı olduğunu görmek mümkündür. Giresun çok eski bir şehir. Milet kolonisidir. Ticarete çok müsaittir. Hinterlandıyla bağlantısı vardır. Memleketimizde koloniler arasında Cenova'nın Karadeniz kolonileri arasında geçer. Giresun'un da gelişiminde onun büyük bir faydası olmuştur tabii ki bu yapının. Fakat bizim için asıl önemli olan husus şudur.
Anadolu'nun Türkleşmesi gibi bir vaka. Bu bir vakadır ve bir vakadır. on ikinci asırdır, çok geçtir. Bu vakayı herkesin bilmesi lazım. Çünkü Türkiye bu konumundan dolayı dışarıyla çok mücadele etmek zorunda kalmıştır. Biz on birinci asırda Maveraünnehir'den bugünkü Orta Asya mıntıkasının batısından daha evvel doğusundaydık. Kesif şekilde İran yaylasına girdik ve oradan da buraya geçtik. Budur, tarihimiz budur. Bu çok taze bir tarihtir ve büyük de bir maceradır. Bunun böyle olduğunu bilmek lazım. Çünkü biz Türklerin ilk yazıtları beşinci asır artık, beş altıncı asır, daha erkeni bilinmiyor. Giresun sancağı nüfus itibarıyla ve refah itibarıyla Trabzon'un yanında en zengini ve en kalabalık olanı o tarihte. Ve bu sancağın insanları iki tane ana unsurdan oluşuyor. Bir tanesi hakikaten Rumca konuşan Pontikler ve bunların yanında da tabii bu vilayetin, bu sancağın ana unsuru sayılan Çepni kabilesi yaşıyor. Çepniler. Bu iki unsurdur. Bunların on dokuzuncu asırdaki yaşamı ikiye bölünmüştür. Çepniler ziraatla uğraşırlar, hayvancılıkla uğraşırlar. Öbürleri balıkçılıkla uğraşır, ticaret yaparlar. Bunlar memurdur, onlar serbest meslektedir. Ve dışla ilişkilerde de iki tarafta iki tarafı götürür.